Keko Bilgi Yarışması'nda.
Baba, etrafı su ile çevrili kara parçası. Üç harfli.
O da
Aferin oğluma. Duydun mu kızım?
Duydum baba. Peki Hazreti Süleyman'ın babası olan peygamber? İlk harfi D ve beş harfli.
Davut aleyhisselam.
Ama baba ben sana soruyorum, Keko cevap veriyor.
Evet Keko, ablan haklı. Maşallah cevapların doğru ama ablam bana soruyor.
Görürsün sen. Ben de legolarımı sana vermeyeceğim işte.
Baba ya, Keko legoları bana vermeyecekmiş.
Ama baba ablam da hiçbir şey bilmiyor.
İsterseniz bir bilgi yarışması yapalım.
Yaşasın, ben birinci olacağım.
Kağıt kalemlerinizi alın bakalım. Birbirinizden şöyle biraz uzak durun. Beş soru soracağım. Cevaplarınızı kağıda yazın. Süre bitti dediğimde yazdığınız cevapları okuyacaksınız bana, tamam mı?
Tamam baba.
Tamam baba.
Hazırsanız başlıyoruz.
Hazırız baba.
Hazırız baba.
Peki ilk sorumuz şöyle. Peygamber Efendimizin Uhud Savaşı'nda şehit olan amcası kimdir? Evet, süre doldu. Cevapları görelim.
Hazreti Hamza.
Hamza.
Maşallah çocuklar. İki doğru cevap. İkinize de yirmi puan yazıyoruz.
Ama baba ablam Hazreti demedi. Sadece Hamza dedi.
Öyle de olur oğlum. Hazret demek saygı sözüdür. Ama verdiği cevap doğru. Evet, ikinci soru.
Kim o?
Benim. Solce. Şey, sizde su akıyor mu diye soracaktım.
Evet akıyor. Niye sordun?
Bizde sanki kesilir gibi oldu da sizde akıp akmadığını merak ettim.
Tamam akıyor.
Pe- peki, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Kimdi?
Solceydi. Suyun akıp akmadığını sordu.
Tamam, hazırsanız ikinci soruya geçiyoruz.
Hazırız.
Vahiy getiren meleğin adı nedir?
Of, canım çok sıkılıyor ya. Ne yapsam acaba?
Siz cevabınızı yazın, ben kapıya bakarım.
Şey, amca, sizde elektrikler var mı?
Gördüğün gibi elektrik var. Gidip gelmiş olabilir ama şimdi var. Solce, istersen sen de gel. İçeride otur, böylece başka aklına gelen sorular varsa onları da sorarsın.
Yok yok, benim işim var. Şimdi gelemem.
Peki o zaman, bizim biraz işimiz var. Başka sorun olursa bir saat sonra gel.
Tamam amca.
Evet, cevapları görelim.
Hazreti Cebrail aleyhisselam.
Hazreti Cebrail.
Maşallah, ikiniz de doğru cevap verdiniz. İkinize de yine yirmi puan yazalım.
Ama baba Keko aleyhisselam demedi.
Evet, aleyhisselam bir saygı sözüdür. Onu da söylemek lazım ama cevaplar doğru. Şimdi üçüncü soruya geçelim.
Gel buraya dedim. Gel kaçma buraya gel.
Ah çocuklar, bir dakika bekleyin, şu gürültüye bir bakayım, sonra devam ederiz.
Gel kaçma buraya gel. Kaçma buraya gel. Gel buraya dedim.
Komşu, sakin ol, bir dakika dur.
Amca.
Kaçma buraya gel.
Ya sakin olun, ne oldu, bir nefes alın hele.
Amca. Amca bana yardım et.
Tamam, şimdi biraz dinlenin ve ne oldu? Biriniz anlatsın bana hemen.
Komşu şu kitaba baksana ya. Ne yapmış?
Ee, ne yapmış?
Görmüyor musun? On sayfasını koparıp atmış. Duvara asmış onları.
İyi de kitapta zaten meşhur futbolcuların fotoğrafları ve hayatları var. Ne olacak birkaç sayfasını almışsa?
Kitabı sana gösteren de kabahat. Sen ne anlarsın bu işlerden?
Şşş, sakin. Tamam, istersen şöyle yapalım. Sana yeni bir kitap hediye edelim, olur mu?
Neymiş o kitap?
Kızım, o rafın üzerindeki kitabı getirir misin?
Tamam baba.
Buyurun. Bakın bu kitap çok güzel. Hem hiç korkma. Bu kitabın sayfalarını da kimse yırtmaz.
Bu hoca kitabı filan değil mi?
Yok yok, bu kitap herkes için. Hem de çok faydalı.
Neyse, bu hediyenin hatırına bu çocuğu affediyorum.
Keko, git bitirdiğin kitabı da getir. Solce'ye hediye et.
Tamam baba.
Solce, babanın kitabını yırtmana gerek yok. Bak, babandaki kitabın içindekiler bunda da var.
Kimsenin kitabını yırtmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam tamam bakarız.
Çocuklar, hadi biz içeri gidelim. Üçüncü soruda kalmıştık değil mi?
Evet, evet baba.
Peki, soralım o zaman. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in annesi olan Peygamber Efendimizin kızının adı nedir? Hazır, süremiz başladı. Evet, süreniz doldu. Cevaplarınızı söyleyin bakalım.
Hazreti Hatice.
Hazreti Fatıma.
Doğru cevap tabii ki Hazreti Fatıma olacaktı.
Ama ben şimdi hatırladım. Doğru. Hazreti Fatma olacaktı.
Ama süre bitti ve doğru cevap açıklandı küçük bey. Kusura bakma, yanlış cevap verdin işte.
Evet, maalesef Keko. Verilen süre içinde hatırlasaydın olurdu. Neyse, bir şey olmaz. Daha sorularımız var. Evet, şimdi Zeynep yirmi puan öne geçti.
Of ya, İçeride çok sıcak oldu sanki. Baba, ben dışarı çıkabilir miyim?
Ama oğlum iki soru kaldı. Bitirelim öyle git.
Keko! Keko!
Ah, Saitgil gelmiş. Ah, siz mi geldiniz?
Keko, haydi gelmiyor musun?
Oğlum onları da çağır gelsinler.
Sait, babam sizi çağırıyor.
Çocuklar hoş geldiniz. Biz yarışma yapıyorduk. İsterseniz siz de Keko'nun grubunda olun. Bir tarafta Zeynep, diğer tarafta siz.
O zaman ablamı yenersek bize ödül var mı baba?
Tamam, siz yenerseniz size yeni bir futbol topu alacağım. Hazırsanız soru geliyor.
Hazırız.
Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır? Süreniz başladı.
otuz olması lazım.
Yok ya, yirmi değil miydi?
Ya altmış üç değil miydi?
Siz benim kafamı karıştırdınız. Yüzlü bir şeydi. yüz otuz dört müydü? yüz yirmi dört müydü?
Orta yolu bulalım. yüz dört diyelim.
Evet, süre doldu. Cevapları görelim bakalım.
yüz dört.
yüz on dört.
Bunu da Zeynep doğru bildi.
Ya arkadaşlar, ben size demedim mi yüz on dört olacaktı diye.
Hay Allah, biz niye yüz on dört dediğini duymadık?
Sanki dışarıda maç başlamış gibi.
Kim bu?
Solca'dan başka kim olabilir sence?
Çocuklar, isterseniz şöyle yapalım. Sanki siz yenilgiyi kabullenmiş gibisiniz. Son soruyu sormadan ödülü Zeynep'e verelim. Kabul mü?
Aslında ben tek başıma olsaydım ablamı yenerdim de. Her neyse.
Ödül ne acaba?
Yeni kitap seti.
Teşekkür ederim babacığım.
Ablam diye söylemiyorum ama o da benim kadar iyi bilir yani.